Giden kuşlar dönse bulutlar üstünde Bir selamın gelse baş göz üstünde Gam keder savrulur yalan değilse Gecem güne döner yer gök üstünde Gam keder savrulur yalan değilse Gecem güne döner yer gök üstünde Yüksek dallarında karanfiller güller Baş eğmez yiğitler omuzlar üstünde Topraktan beslenir Büyür filizler buldaya dönüşür başaklar üstünde Topraktan beslenir büyür filizler buldaya dönüşür başaklar üstünde bir sözü dolaşır, başı boş hallerde, Mahsus mahallerde, yürek üstünde. Perşemin vurulur, soğuk yerlerde, Düşer nazlı nazlı, kaş göz üstünde. Her şemin vurulur soğuk yerlerde Düşer nazlı nazlı kaş göz üstünde